Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Haktan, sizlere içerik sözüm olduğu için 8 gün 8 içerik sözümüz olduğu için mecbur olarak bugün bu videoyu yüklüyorum yan kanala. Umarım eğlenirsiniz. Bence 8 dakikalık çıtır çerezinden bir Valorant videosu hoşunuza gider diye düşünüyorum. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün Valorant Gold Eloda Kat atıyoruz ve yanımda Efe var. Efe oyunda. Efe var. Efe hoş geldin dostum.
Zamanında kabul etselerdi
Dostum hoş geldin.
Hoş bulduk.
olmaz.
Dostlar bugün size şov izleteceğiz dostlar.
A gel a a gel a.
Değil mi? Değil mi Efe? Bugün şov izleteceğiz Efe.
Aynen.
Aynen öyle dostlar. Bugün şov var dostlar.
İzle. İzle.
Like at, abone ol kardeşim. Like at, abone ol.
Bak arkadaşlar, şimdi bir taktik uygulayacağım. Bunu Batman'daki bilge keşişlerden öğrendim.
Orada.
İzleyin.
Şimdi
Ekoları avlama doğası.
Ekoları avlama doğası mı? La sen de ekosun amına koyayım sala.
Sıkıntı yok. Ben avlayacağım onları sakin.
İzleyin beyler, izle izle, eğim izle eğim.
Burası, hepsi burası. Çok korkunç.
Geliyorum geliyorum, dur bekle.
Hepsi burada geldiler.
Sakin ol. Sakin ol dostum, sakin ol. Dostum dostum.
<laughs>
<laughs> Al onu al onu al onu.
Spike yerleştirildi.
Evet, sanırsam Efe öldü arkadaşlar.
Beni dövdü arkadaşlar. Ananı avradım.
Öldüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu ne yapıyor? Nasıl bir Elo?
Evet arkadaşlar.
Elo'nun bok çukurundayız arkadaşlar.
Bok çıkarıyor.
<laughs> Bok çukuru Elo. Şimdi o zaman. Gel.
Eşek kötü elo.
Efe gel benle. Sage gel benle. Sage sadece wall al dostum. Wall al. Sage wall al. Dostum wall al wall.
İzle.
Bak gel buraya. Üçünüz de gelin buraya. Sage buraya gel. Buraya. Buraya gel.
Bakacağım ben long bakacağım, bırak beni.
Yok yok, long mok yok. Yaklaş bana. Sage gel sen de şuraya. Duvarı koy buraya dostum. Sola doğru gidin de duvar kırılmasın. Koy koy.
Gel gel bura bura. A A. Ne duvarı?
Ne Asya, yalan bilgi verme. Geliyorlar geliyorlar.
Yalancı.
Vallahi geliyor.
Bura.
Geliyor vallahi geliyorlar.
Gel gel gel.
Geçtiler.
Sage nereye gidiyorsun?
Evet bu bir.
Spike B'de düştü.
Çok silahına çok silahına çok silahına.
Spike bizde malı. Spike bizde malı.
Girmiş girmiş.
La Spike bizde ama.
Spike bende. Spike bizde oğlum.
Evet, çok güzel. <laughs> Operasyon başarılı.
Bir düşman kaldı.
Tamam cici.
Bir operasyon var mı?
Ha bu komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece.
Gençler like atıp abone olundu mu? Babalili konuşuyor böyle prolar. Let's go. Şarkı söyleme yarra.
Sen konuşma. Lan lan lan.
Oğlum konuşma lan. Bak geldiler buraya Şerif'le hepsine ace base anladın.
Görecekler.
Bura.
Nere? Bura nere baba?
Pusuyorum. Şafak operasyonu.
Abi gel amına koydum saydına ya.
Lan ne diyorsun ya?
Spike yerleştirildi.
Burada burada baba. Çakala bak. Yo değil. O zaman şurada.
Jet buralarda bir yerde ama bulamıyorum onu hiçbir.
Bir düşman kaldı.
Orası.
Ne oluyor?
Git git oyna git lan. Adam yardım et amına.
Aa yardım edin.
Kapıyı açamıyorum.
Oo!
<laughs> Açamıyorum.
Çöz şunu. Baba. Baba neler oluyor baba?
Kanka şurayı kırmakla uğraştım yarım saat.
Kapandı mı?
Sen o ananı var ya.
<laughs> Aa!
Gel lan buraya.
Lan yürü git. Siktir git, ben canımı asabımı.
Lan arkada vandal vardı.
Geri zekalı niye kovalıyorsun sen beni? Kanka elinde vandal var zaten. Ya yok satın almışsın. Sen malsın sen. Aptal bir. Sen aptal bir orospu.
Elimdeki şeyi görüyor musun dostum?
Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun az önce?
Sage. Gel buraya duvar at. Gel amına koyayım gel.
Ya bir. Kral sen niye oğlum adamın iki cümlesinden biri küfür am.
Ya sus be kardeşim ya.
<laughs> Sonunda da ama komandonun ananı.
<laughs> Ben
Lan girdi girdi.
hali nice.
B'de düştü.
Burada neon var.
Orası mı dostum? Orası mı burası mı sen mi ben mi hadi bak.
Gözlerini kapatalım.
Sanırım o taraf ben dönüyorum.
Kanka Spike burada.
Ananı sikeyim.
Spike burada kanka.
Kanka aklım çıktı ne anlatıyorsun?
Geldi.
Zavallı.
Orus.
Ayakta kalan
Aa, altıma sıçtım. Bu ne yapıyor kanka?
Kanka Spike oradaydı. Aptal orası.
Bu lavuk ne yapıyor kanka?
Spike yerleştirildi.
Bu lavukta beyin varsa.
<laughs> İntikam peşinde. İntikam peşinde 31 62 69.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oo.
Bir düşman kaldı.
<laughs> O kadar komik bir durumdu ki anasını.
Yemin ederim tahmin ettim biliyor musun orada olduğunu.
Ben de bir şey diyeyim mi? Dedim kesin burada orospu. <laughs>
Bu arada şu Uğurlu'nun güzelliğini bir kes kardeşim şu Uğurlu.
Ben var ya.
Değil mi Efe?
Bak bak. Bir saniyemiş. Geliyor.
Uyarı. Komandonun hali nice operasyon var bu gece. Bok çukur elo ben. Ne oluyor amına? Adam mı var la orada?
Yok. Ben atlamasyon yapıyorum.
Lan girdi girdi içeride burada.
Aptal orospu çocuğu böyle sikerler aptal.
Bir düşman kaldı.
Eğimi gördünüz mü? Eğimi kes.
Spike A'da düştü.
Eğimi kes kardeşim, şu eğimi bir kaz.
Tertemiz.
Aptal o jeti vurdum. İlk killimi aldım babali.
Zıng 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 zıng.
Başkadan geç.
Öne eğilmesin.
Otizm.
Startı verdim abi, anladın mı? Ananı sikeyim ne oldu?
Savaşçıyız. Savunucular kazandı.
Kolaydı, hiç zorlanmadım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha böylece sonuna gelmiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Kapat da.